Hepinize selamlar dostlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aşamalı modunda hangi hangi haritada e, hangi karakterle oynamanız gerektiği hakkında konuşacağız ve e, hem de aşamalı maçları oynayacağız. E, ben aşamalı modunda altın ikiyim şu anda arkadaşlar ama fazla aşamalı oynamıyorum. E, gerçekten samimi olmak gerekirse gerçekten hiç e, aşamalı oynadığım söylenemez çünkü hoşuma gitmiyor fazla. Neyse, fazla uzatmadan isterseniz e, ilk maçımıza geçelim. Evet dostlar, e, şu an haritamız aranıyor. Evet, ilk haritamız sıcak bölge haritası, açık dükkan map'i. E, şöyle bir öncelikle bakalım e, haritamız e, nasıl bir harita. Şöyle e, bence arkadaşlar bu haritada yani şu anda zaten Colt'la Jess almışlar. Bence Tick e, çok güzel bir şekilde bence oynanır bu haritada. Tick'le başlayalım. Zaten e, takım arkadaşlarım Jess veya Colt almasaydı büyük ihtimal ben e, Colt alırdım. Ama bize Tick kaldı. Neyse. Başlayalım şöyle maçımıza arkadaşlar. Ee, önce direkt e, ortaya dolduracağım zaten. İçeriye girmesinler diye. Karşı rakip de zaten Dynamike, Colt ve e, Shelly'ydi galiba. Evet, şu şekilde zaten şu an öndeyiz ama Shelly içeri girdi. Ee, bir şekilde o içeriği boşaltırsak güzel olacak. Bu arada arkadaşlar e, siz Brawl Stars oynuyor musunuz? Brawl Stars'ta kaç kupanız var? E, yorumlara I D'nizi yazarsanız e, oyuna girince eklemeye çalışacağım sizi. E, yani I D'nizi yazmayı unutmayın yorumlara. Şöyle e, tamam, Shelly, Shelly öldü neredeyse. Tamam, Shelly öldü. Dynamike da öldü. Colt kaldı. O da zaten e, öldü. Tamam. Çok iyi. Şu an şu an bizde. Şu anda evet öne geçtik. Sıcak bölge şu anda e, yüzdelik olarak öndeyiz. Şu şekilde alanı bırakmazsak e, maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar e, çok of çok güzel be. Colt'u o kadar güzel aldım ki. Neyse, bu arada çok güzel videolar gelecek. E, ama şu sınav döneminde olduğum için arkadaşlar videolar hani böyle her gün video gelmeyecek. Video yani sınava da çalışıyorum çünkü. Ama ama iki üç hafta sonra arkadaşlar yani iki günde bir video gelecek. Çünkü sınav bitiyor ve yani full odağım işim olacak. İşte hani bu iş olacak. Oyun falan hani böyle bu şekilde takılacağız yani. Evet, bu arada konuşurken oyunu onu oyunu unuttum. Ee, tamam. Shelly Shelly çok sıkıntı bu arada ya. Herkes öldü. Neyse ama öndeyiz. Allah'tan öndeyiz. yüz yetmiş altıya yüz elli sekiz şu an. <clears throat> Biz de öldük. Ee, tamam ya. yüzde seksen zaten. Maç bizde. Bu maç bizde. İlk maçı büyük ihtimal aldık zaten. Aynen öyle. Zaten diğerleri öldü.
Bu maç bizde arkadaşlar. Şimdi birazdan zaten diğer maçımıza geçeceğiz. O zaman da göreceğiz bakalım ee, hani nasıl maçlar dönüyor. Maçı kazandık arkadaşlar. Ee, isterseniz şimdi diğer maçımıza geçelim. Ya, diğer maçımıza geçmeden önce dostlar size kulübümüzden bah-, kulübümüzden bahsetmek istiyorum. Ee, Tek Yürek kulübümüz bu arada yeni biri gelmiş. Hemen e, kıdemli üye hediyesini verelim. Çünkü kıdemli üye hediyemizdir. Ee, şöyle kulüp şu an otuzda otuz ama yine e, atılacak olanlar var. E, kulübe gelmek istiyorsanız yirmi bin kupa olmak zorundasınız şu anda. Neyse diğer maçımıza geçelim biz hemen. Ee, ödül evi haritası geldi ve büyük kanal map'i geldi. Şöyle bir önce bakalım, e, haritamıza bakalım nasıl bir harita, burada ne oynayabiliriz. Şöyle bu haritada arkadaşlar yakın mesafe almak mantıklı olacak. Yani hani, e, duvar arkası vurabilen bir karakter almak mantıklı olacak ama ben şu an Shelly oynamak istiyorum. Çünkü Shelly daha mantıklı geldi bana. Hani diğer arkadaşlarımla beraber bir komp tutturmak gerekiyor yani. O yüzden Shelly bence daha mantıklı geldi. Rakip de Emz, Daryl, Piper. Ee, bizi burada zorlayacak bir Emz olabilir. Daryl'dan zorlayacağımızı düşünmüyorum ama Piper'da zaten uzak mesafe. Yani bu eğer bizim dibimize alırlarsa Piper bizi bayağı zorlar. Şöyle Daryl aldık da galiba öleceğiz. Öldük. Neyse en azından yani bence bu maç rahat bizde. Ee, şu anlık, şu anlık zaten öndeyiz. altıya beş. Daryl işte bizi biraz sıkıntı yapacak gibi. Yani öldü mü? Galiba öldü. Ama hayır, hiç güvenmiyorum ya. Harbiden ölmemiş abi. Ölmemiş. Daryl ölmemiş. Baksana. Neyse tamam, şu emzi aldık biz. Rahat bir şekilde emzi aldık. Şu an on dokuza on üç öndeyiz abi. Çok güzel. Çok güzel. Şu an bir yıldız alırsak kazanacağız. Ee, bakalım. O bir yıldızı nasıl alacağız? Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, hala beğenmediyseniz kanala da abone olmayı unutmayın dostlar. Daha fazla içerik için destek yani. Neyse. Abi hala alamadık bu arada. Yani neyse şu an al-, birazdan alırız ya, eminim. Eminim abi. Of, çok kötü ulti attım. Gerçekten çok kötü ulti attım. Piper, Piper bizi çok zorluyor ya. Of. Aa tamam tamam. tamam. Piper'ın dibine gireyim. Tamam. Tamam çok iyi abi. Piper'ı da aldık. Maçımızı bitirdik. Tekrar kazandık dostlar. Ee, evet altın iki de olduk şu an. Evet görevimiz de tamamlandık. Oo tamam, star hediyemiz var. Hemen hızlıca açalım. Belki bir şey gelir diyeceğim de hiçbir şey gelmedi. Aa bir de aşamalı ödülümüz varmış. Onu da açalım. Belki buradan güzel bir şey gelir. Onda da yüz mücevher geldi. Hiçbir şey gelmedi. Neyse diğer maçımıza geçelim hemen. Ee, sıcak bölge savaşan böcekler haritası geldi. Şöyle bir e, haritamızı kontrol edelim. Arkadaşlar bu haritada hiç hiç hani hiç düşünmeden direkt Jessie alın. Eğer takım arkadaşınız aldıysa zaten hani başka o zaman düşünürsünüz. Dynamike, Tick tarzı şeyler düşünür, düşünebilirsiniz ama eğer kimse Jessie almadıysa direkt Jessie alın. Bakın benim Jessie'mde sadece yıldız gücü var. Aksesuar bile olmadığı halde görürsünüz. Bak rakibe bakalım. Mortis, Kit ve Gale. yüzde yüz bu maç bizde.
Gerçekten bu maç hani yani şunun üzerine iddia oynayabilirim ama neyse oynamayalım. Ee, bu maç bizde dostlar. Jessie bu haritada bence en iyi karakter. Hani bir de takım arkadaşlarınız böyle... Of, bildirim geldi. Neyse. Ee, takım arkadaşlarınızla beraber bir komp tutturabilirseniz gerçekten çok iyi iş yaparsınız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar e, aşamalı moduna da takım arkadaşlarınızla girmeyi tavsiye ederim. Şu an benim e, takım arkadaşım olmadığı için mecbur yalnız randomlarla beraber girdik ama sizin varsa kesinlikle girmenizi tavsiye ederim. Şu şekilde evet şu an çok güzel. Yani zaten aldık. Oğlum kit gelmiş görmedim ya. Neyse. Yani öndeyiz zaten. Şu an yüzde elli yaptık. Adamlar yüzde on. Ee, buradan çevirme imkanları da yok. Zaten maç bize demiştim size. Ee, kiti de rahat bir şekilde aldık. Tamam. Gale geldi bize abi. Gale maşallah o kadar güzel bir eğimim var ki. <laughs> Abi şu eğime bak ya. Neyse yani arada olur abi. Hani herkes şey değil ki. Herkes hayır olacak diye bir şey yok. Ee, arada bizim eğimimiz de bu şekilde kayabiliyor. <clears throat> yüzde doksan beş zaten e, aldık arkadaşlar. Bu maç da tamamdır. Bu maçımızı da kazandık şu şekilde. E, bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. E, oo, bu arada Brawl Pass'te ellinci seviyeye geldik galiba. Evet. Efsanevi açıyoruz dostlar. Hadi bu videonun öz- şerefine efsanevi açalım. Of, bu arada arkadaşlar hesabımda hiç karakter yok. Yani otuz dokuz kırk karakterim falan var. Abi inşallah güzel bir karakter gelir diye umut ediyorum. Hani gelirse hiç fena olmaz. E, bunu açmadan önce de e, yorumlara ne çıkacağını tahmin edebilir misiniz? Neyse dostlar, e, isterseniz açalım. Ne geliyor? Oo, çok iyi abi. Mico geldi. Gerçekten karakter istiyordum. Hani e, hesabımdaki karakter çok azdı. Mico gelmesi çok iyi oldu abi. En azından bir karakter gelmiş oldu yani. Neyse dostlar. E, efsanemizi de açtık. Video buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.